Yıl bin dokuz yüz dokuz. Osmanlı İmparatorluğu yakın tarihin en büyük siyasi depremlerinden birini henüz yeni atlatmıştı. İkinci Meşrutiyet'in ilanıyla yeşeren umutlar, kısa bir süre sonra patlak veren otuz bir Mart vakasının kanlı gölgesiyle kararmış, Sultan ikinci Abdülhamit Han tahttan indirilmişti. Payitaht İstanbul, bir yandan özgürlük rüzgarlarının coşkusuyla, bir yandan da bilinmezliğin ve iktidar mücadelelerinin yarattığı derin bir kaosla çalkalanıyordu. Her köşe başında fısıltılar, her saray odasında gizli pazarlıklar dönüyordu. İşte böylesine kırılgan, böylesine belirsiz bir atmosferde, devletin tam kalbinde, Sirkeci'deki heybetli Postane-i Amire binasında Osmanlı tarihinin en cüretkar ve en gizemli soygunlarından biri yaşanacaktı. Bu sıradan bir hırsızlık değildi. İktidarın yeni sahiplerinin İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin gölgesinin düştüğü karanlık bir operasyondu. otuz bir Mart ayaklanmasının bastırılması ve Sultan Abdülhamid'in Selanik'e sürgüne gönderilmesiyle birlikte İttihat ve Terakki Cemiyeti fiilen olmasa da perde arkasından devletin kontrolünü büyük ölçüde ele geçirmişti. Hürriyet kahramanları olarak alkışlanan bu genç ve idealist kadrolar, imparatorluğu kurtarma ve modernleştirme iddiasındaydı. Ancak büyük hayallerin önünde devasa bir engel vardı. Boş bir devlet hazinesi. Orduyu yeniden yapılandırmak, bürokrasiyi düzene sokmak, cemiyetin kendi geniş teşkilatını ayakta tutmak ve en önemlisi olası yeni isyanları bastırmak için acil ve büyük miktarda paraya ihtiyaçları vardı. Maliye Nazırı Cavit Bey'in tüm çabalarına rağmen devletin kasaları tam takırdı. İşte bu çaresizlik, İttihat ve Terakki'nin bazı radikal unsurlarını devletin bekası için her yol mübahtır anlayışıyla alışılmadık ve tehlikeli çözümlere itecekti. Gözler devletin gelir getiren, nakit akışının yoğun olduğu kurumlara çevrilmişti. Sirkeci'deki Postane-i Amire, imparatorluğun dört bir yanından gelen ve giden para havalelerinin, posta pulları ve diğer harçlardan elde edilen önemli nakit gelirlerinin toplandığı bir finans merkeziydi. Ayrıca Düyun-u Umumiye'nin, Osmanlı Borçlar İdaresi, bazı tahsilatları da buradan geçerdi. Güvenlik önlemleri görünüşte sıkı olsa da içeriden bir yardım veya organize bir baskın karşısında ne kadar dayanıklı olacağı meçhuldü. İddialara ve dönemin fısıltılarına göre İttihat ve Terakki'nin en gözü pek, en fedai ruhlu isimlerinden biri olan Binbaşı Yakup Cemil Bey bu cüretkar soygun planının merkezindeydi.
Yakup Cemil, cemiyetin demir yumruğu olarak biliniyor, gözünü budaktan sakınmayan karakteriyle tanınıyordu. Planın Talat Bey gibi cemiyetin üst düzey yöneticilerinin bilgisi ve onayı dahilinde, hatta belki de emriyle hazırlandığına dair güçlü rivayetler vardı. Amaç, mümkün olan en kısa sürede en büyük miktarda parayı kamulaştırmak ve cemiyetin acil ihtiyaçları için kullanmaktı. Olayın kesin tarihi konusunda kaynaklar arasında küçük farklılıklar olsa da genel kabul gören tarih Ağustos bin dokuz yüz dokuzun ortalarıdır. Öğle saatlerine doğru bazı kaynaklara göre jandarma, bazılarına göre ise sivil ama silahlı ve kendinden emin bir grup Postane-i Amire'nin kapısından içeri daldı. Sayıları on kişiyi geçmiyordu. Başlarında soğukkanlı tavırlarıyla dikkat çeken Yakup Cemil'in olduğu söylenir. İçerideki birkaç güvenlik görevlisi ve memur neye uğradıklarını şaşırmıştı. Silahlar çekildi ancak amaç korkutmak değil, itaati sağlamaktı. Rivayete göre Yakup Cemil tok bir sesle
Memur beyler, telaşa mahal yok. Bu bir İttihat ve Terakki işidir. Devletin parası yine devlete ve millete hizmet için alınacaktır. Hazine-i Hassa'dan Sultan Abdülhamit'in şahsi servetinden alamadığımız milletin hakkını almaya geldik.
gibi sözler sarf etmişti. Soyguncular doğrudan postanenin ana kasasının bulunduğu bölüme yöneldiler. Veznedarlar tehditle kasaları açmaya zorlandı. Çuvallar çoktan hazırlanmıştı. Altın Osmanlı liraları, kağıt paralar, belki de bazı yabancı dövizler hızla çuvallara dolduruldu. Operasyon dakikalar içinde neredeyse kusursuz bir planlamayla tamamlanmıştı. Ele geçirilen paranın miktarı tam olarak bilinmese de tahminler on beş bin ila yirmi beş bin Osmanlı altın lirası arasında değişiyordu. Bu, o dönemin koşullarında devasa bir servetti. Bir orduyu donatabilecek, büyük projeleri hayata geçirebilecek bir meblağ. Soyguncular içi para dolu çuvallarla geldikleri gibi kontrollü ve hızlı bir şekilde postaneden ayrıldılar. Dışarıda kendilerini bekleyen atlı arabalara binerek Sirkeci'nin kalabalık ve karmaşık sokaklarında gözden kayboldular. Olayın hemen ardından Zaptiye Nezareti, Polis Bakanlığı bir soruşturma başlattıysa da bu soruşturmanın ne kadar derinlemesine yapıldığı, kimlere kadar uzandığı hep bir muamma olarak kaldı. İttihat ve Terakki'nin devlet içindeki gücü ve etkisi düşünüldüğünde faillerin bulunamaması pek de şaşırtıcı değildi. Çalınan altınların akıbeti ise soygunun kendisinden daha büyük bir gizeme dönüştü. Para gerçekten cemiyetin kasasına mı girmişti? Yoksa bu karmaşada bir kısmı farklı ellere mi geçmiş, kişisel servetlere mi dönüşmüştü? Bu soruların cevapları tarihin karanlık dehlizlerinde kaybolacaktı.
Büyük Postane Soygunu, İttihat ve Terakki'nin iktidara yürüyüşünde ve gücünü pekiştirmesinde kullandığı iddia edilen gayri nizami ve örtülü operasyonlar silsilesinin en bilinen örneklerinden biri olarak tarihe geçti. Resmi tarihin kayıtlarında kendine pek yer bulamasa da anılarda, fısıltı gazetelerinde ve bazı tarihçilerin eserlerinde yaşamaya devam etti. Bu soygun, İttihat ve Terakki'nin ne kadar pragmatist, ne kadar gözü kara ve hedefine ulaşmak için sınır tanımayan bir örgüt olduğunu bir kez daha göstermişti. Peki, soygunun baş aktörü olduğu söylenen Yakup Cemil'e ne oldu? O, İttihat ve Terakki'ye olan sarsılmaz bağlılığına ve sayısız hizmetine rağmen yıllar sonra yine aynı cemiyetin iç hesaplaşmalarına kurban gidecek, Enver Paşa'ya darbe yapacağı iddiasıyla bin dokuz yüz on altıda idam edilecekti. Belki de bildiği sırlar onun da sonunu hazırlamıştı. Büyük Postane Soygunu, bir imparatorluğun en çalkantılı günlerinde siyasetin, paranın ve entrikanın iç içe geçtiği cüretkar bir eylem. Üzerinden bir asırdan fazla zaman geçmesine rağmen hala tam olarak aydınlatılamamış detaylarıyla payitaht İstanbul'un unutulmayan sırlarından biri olarak hafızalardaki yerini koruyor. Belki de bazı sırlar aydınlatılmamak, sadece fısıltılarla yaşamaya devam etmek üzere tarihin derinliklerine emanet edilmiştir. Bu bölümü sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer içeriğimizi beğendiyseniz ve bu tür tarihi araştırmaların devam etmesini isterseniz videoyu beğenerek, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşarak ve kanalımıza abone olarak en büyük desteği vermiş olursunuz.